Dolandırıcılıktan defineye, defineden ihanete, ihanetten cinayete.
Merhaba arkadaşlar. Kahramanmaraş'taki ilginç olayların silsilesinin ortasında Mehmet diye bir adam. İlk önce Müge Anlı'ya katılıyor. Diyor ki benim sevgilim kayboldu. Sevgilimin adı Güllü.
Maraş'ta onun üstüne güzel yoktu benim gözümde.
Daha sonra kadın ortaya çıkıyor. Ben evleneceğim diyor.
Benim bir çocuğum vardı. Benim yuvamı yıktı Mehmet Taşpınar.
Mehmet seni kaçırdığında sen de evli miydin çocuklu?
Evet, benim yuvamı yıktı.
Daha sonra başka sevgilileri ortaya çıkıyor. Adam bulduğunu evden kaçırmış kaçırmış karısı yapmak için ondan sonra götürmüş. Ama hiçbirinde nikahı yok ha bu arada, haberiniz olsun.
Benim kaçırdığımda çocuğu falan yoktu.
Buldu kadını getirmiş evine. Buldu kadını getirmiş eve.
Kulağına parke taşıyla vurdu o adam.
Vurdun parke taşı.
Hayır abla, yalan söylüyor.
Kolusuyla komşusuyla herkes ondan sonra ayrı bir hareket, ayrı bir hal şey. Daha sonra define işlerine falan girmiş. Zengin bir tane adamın biri varmış. Define de bunlarla beraber. Adamı orada öldürmüşler.
Altın gömü aramaya gelen adam vardı orada. Bayağı zengindi. O adam ortadan kayboldu bir anda.
Öldürdükten sonra nasıl olduysa kıyma makinesi varmış işin içinde. O kıyma makinesinin içinden geçirip de adamın komple cesedini yok etmiştir. Allah bilir kıyma yaptıktan sonra bütün mahalleye, koluya komşuya yedirmişlerdir ha. Ne biçim insan ya? Bu ne biçim bir saçmalık? Allah'ım şu olayları bir izleyin arkadaşlar. İzledikçe ben sinir krizi geçiriyorum ya. Göstereyim yani, izleyin beraber bir bakalım bu nasıl bir insanlık ya.